Çok güzel bir konserdi.
Hazırlıklar başladı.
Çok güzeldi yani.
on dokuz Mayıs'ta harika coşkulu geçti.
İnanılmaz iyiydi ya. Ya gelen herkese teşekkür ederim.
Hı hı.
İnanılmaz güzel bir konserdi. Çok mutluyum.
Haziran'daki konseri de sormak istiyoruz. Hazırlıklar başladı.
Başladı asıl hazırlıklar albümde yani. Yeni şarkıları söylemek istiyorum artık.
Evet. Evet.
Sıkıldım eski şarkıları söylemekten. Böyle denmez bu arada.
<laughs>
Bunu kesin. Hadi gidiyorum.
Sıkıldım.
Tamam.
Sıkı O zaman çıkışta konuşuyoruz.
Ee, çıkışta da konuşmayalım. Söyle bir şey sor.
<laughs> Ben hemen şunu sormak istiyorum.
Varsa sorun sor, hemen gideceğim.
Sıkıldım dediniz ama yeni albüm hazırlıkları da başladı.
Evet.
Artık bomba gibi bir Edis geliyor.
Zaten bomba gibi bir edis yok mu? A- Pardon.
Her zaman bomba ama yeni albümde daha da büyük bir bomba olacak.
<laughs> Şaka yap. Estağfurullah, şaka yapıyorum. Ee, yani şöyle, ben albüm tarihlerini biliyorsunuz bir senedir şimdi çıkacak, şimdi çıkacak diye verdiğim için e, asla çıkmadığının da farkındayız hep beraberce.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. <laughs> Neden çıkamıyor bir türlü?
Ee, o yüzden yine bir şey söylememeyi tercih ediyorum ki gerçekten artık çıktığı zaman sürpriz bir şekilde yani konuşalım.
<laughs> Hı hı.
Önceden
İmaj da onun için mi? Yeni albüm hazırlığı için mi tekrardan?
vallahi imaj sadece kendim için.
Saçlar uzadı.
Çünkü kendimi artık başka şekilde görmek, saçı uzatmak vesaire.
Hı hı.
Yani imaj albüm için güzel olursa olur.
Hı hı.
Ama böyle albüm için yaşamıyoruz bu hayat <laughs> yani.
Evet. Haziran konserinde sormak istiyorum.
Yok.
Onun için de ayrı bir hazırlıklarınız var.
Sen hangi konserden bahsediyorsun Haziran?
Ben Beşiktaş.
Öyle mi? Ne yapacağız bir Beşiktaş'ta?
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Ne konserim var benim Beşiktaş'ta?
Beraber konser verdik sizin önce.
Ben karıştırdım Edis Bey. Çok özür dilerim. <laughs> Olsun, böyle şeyler olur aramızda.
Kimin konseri var Haziran'da?
<laughs> Böyle şeyler olur aramızda, hallederiz.
<laughs> Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Bunu da keselim o zaman sizin dediğiniz gibi. <laughs> O zaman çok teşekkür ediyoruz Edis Bey.
Kesersin, kesersin. Tamam.
İyi eğlenceler dileriz.
Seviyorum.
Sağ olun. Biz de sizi.
Haydi iyi akşamlar. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.